Değişik bir video ile karşınızdayım. Brawl Stars için karakter fikri yaptım. Evet, 2 saat oturup bunu yazdım. Kesinlikle yormadı. Ve kesinlikle ama kesinlikle hiçbir karakterin kopyası değil. <laughs> Evet. Bunu şimdi nasıl açıklayacağım bilmiyorum çünkü rastgele yaptım her şeyi. Ya ben niye replik hazırlamıyorum? Evet. Şimdi böyle Cat a Dog, Cat a Dog diye bir isim var. Biliyorum. İsmi değişik. Bir de buraya yazmam. İşte bu sushi dükkanı triosundan Kaze ve Kenji'nin. İşte anladınız siz onu. Suikastçı bir karakter böyle. Ultra legendary. Evet, ultra efsanevi. Hem isminden de anlayabileceğiniz üzere. İngilizceniz varsa tabi. Hem kedi, yanlış, hem köpek hem kedi. Bir de çok değişik, ben bunu bilerek yapmadım ya. Yanlışlıkla şey geldi. Bakın şöyle yarısından bakınca, evet, yarısından bakınca kedi gibi gözüküyor yarısı. Yarısından bakınca da köpek. Kesinlikle çok zekiyim. İşte karakterin tasarımı böyle. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. O mimi kaç kişi biliyor? <laughs> Evet. Böyle iki kuyruklu falan. İşte böyle kedi modu, köpek modu var. Kaze gibi değil kesinlikle. Böyle aksesuarları falan mod değiştiriyor. Zaten ultra efsanevi olayını bilenler bilir. Aksesuar, yıldız gücü falan. Emojilerini yapacaktım. Şu silinmiş şeylerle görürsünüz. Hiç uğraşmayacağım vallahi. Zaten.